Aldım.
Merhaba arkadaşlar, ben Anadolu 11 Tek sınıfından İsmail Gül. Konumuz Türk İnkılabı olduğu için bir çengel bulmaca hazırladık. Bu çengel bulmada yenilikler bulunmaktadır. Özellikle ilk önce bulmacamızı doldurmadık ki arkadaşlarımıza fotokopisini çektirdik ve verdik ki zevkli zevkli çözsünler.
Güzel, çok güzel. Bu da çözülmüş hali mi?
Evet, çözülmüş hali. Soru cevap.
Peki herhangi bir soruyu bize örnek olarak mesela ne tip sorular hazırlamışsın? Ne hazırladın?
Örneğin ilk şeker pancar fabrikamız nerededir?
İlk şeker pancarı fabrikamız nerededir?
Uşak'ta.
7. soru yukarıdan aşağı Uşak'ta. Bakalım 7. Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir bulmaca olmuş. Gerçekten beğendim. Ve bir başka öğrencimize geçiyorum. Sen de bu bulmaca hazırlamışsın. Senin bulmacan ne oğlum?
Tarihle ilgili bulmaca.
Peki tarihle ilgili bir bulmacada sen çengel bulmaca tarzında hazırladın.
Çengel bulmaca.
Peki buradan mesela bir sorunu alalım senden.
Tarihe kaynaklı gelebilecek her türlü bilgi veya bilgi bulunması aşamalarıdır. Tarama.
Tarama diyorsun.
Evet.
Ders kitabından yararlanarak hazırladığım bir bulmacaydı. Teşekkür ediyorum.